Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 9 Haziran Çarşamba. Şu anda İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda Ahırlar bölgesindeyiz ve antrenör Kurtel Ekürüsü'nün baş antrenörü Mehmet Demir'le Mehmet Bey'in odasındayız. Mehmet Demir'in odasındayız. Mehmet Demir diyorum çünkü Mehmet Bey'i çok severim ben. Eski arkadaşlığımız var. Mehmet Hocam kolay gelsin Mehmet Hocam.
Sağ olasın Mehmet abi, hoş geldin.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ya Mehmet Hocam, arkadaşlar, bazı arkadaşlar böyle merak eden arkadaşlarımız oluyor. Hani bir antrenör ne yapar, ne eder? Bize bir 24 saatinde ne yaparsın? Böyle kısaca bize bir özetleyebilirsen.
Tam özet anlatayım.
Yani evet.
Bizim yani kendi ekürümüzden kendi çalıştığım sistemi anlatayım. Ben sabah 3'te kalkarım. 3'ü 10 geçe ve çeyrek geçe ahara gelirim. 3'ü yani 3.30'da da atlar çıkar. Saat 4'te de çalışmaya başlarlar atlar normalde. Tabii kontrol geçtikten sonra sıkıntı olmayan bir at varsa çalışmaz. Sıkıntı olmayanlar sahaya gider. Sıkıntı olanlar direktmen işte ona çalışmaz veya işte sonradan hastaneye gider işte falan. Yani bunlar genel başta.
Evet.
Sonra da geliriz işte işler bittikten sonra otururuz bir çay içeriz. Çaydan sonra ikinci posta atlar gider. Onlar da saat işte 6 çeyrek geçe çıkar.
Evet.
7'ye çeyrek kala çalışmaya başlar. Bizim 7.30 civarında işimiz biter. Yani orada sahadan. Ondan sonra ahara geliriz.
Evet.
Saat 8.30 civarında normalde Arif Kurtel'in İstanbul'daki ekürün işi biter. Ondan sonra kayıt deklereler başlar. İşte elimizde gördüğünüz şu program bir tablo var.
Evet, görüyorsunuz mu?
Bütün atlar kayıtlı burada.
Evet.
Her ata hangi ilaç yapılacak, ne yapılacak, nasıl bir tedavi görülecekse tedavi olanlar tedavi görür. Sonra saat 10 civarında benim normal şartlarda burada mesaim biter.
Evet.
Ve eve gidip işte bir kahvaltı yaparız. Kahvaltıdan sonra bir dinleniriz bir iki saat belki kestirebilirsek kestiririz. Yarış varsa yarışlara geliriz tekrar.
Evet.
Yoksa o gün akşam saat 4 civarında da yine anahtarı açarız, ekürüyü başlarız. İşte çıkan taylarımız çıkar. Sonra da onlar da bir yaklaşık bir saatlik, bir saat 15 dakika işi bir işte yedek olan var, binek olan var, işte bakılacak olan var.
Yedek binek.
Yani kalabalık olduğu için bir tek atla sınırlı olmadığı için ister istemez yani atlar çok oluyor.
Evet. Evet.
Çok olduğu için de her sıkıntılar da oluyor yani.
Evet. Yani kısaca 24 saatin 24 saati buralardasınız yani.
Yine değil benim de 24 saatin 18 saati buradayım diye desem eyvallah.
Vallahi Allah yardımcınız olsun.
Yani işin doğrusu. İşimiz çok olduğu için atlar da genel olarak da işte Ankara var, bugün şey var, Bursa var, Karacabey var. Bunlarda da ister istemez Arif Bey'le bunları konuşuyoruz. 3 aşağı 5 yukarı hangi at ne yapacak, nereye koşacak. Tabii bilakis klasik yarışlarda biraz şey oluyoruz da normal handikap atlarda o kadar fazla şey olmuyor. Sorulmuyor da yani ama açık yarış atları falan bayağı bir şey yapıyoruz. Analiz ediyoruz yani kendisiyle beraber.
Evet, bu arada Sait Akson koşusunu da kazandınız. Tebrik ediyoruz sizi Sait Akson Royal Runner'la kazandınız. Gazi'ye de muhtemelen Royal Runner'la iştirak edeceksiniz. Royal Runner'ın son durumunu öğrenebilir miyiz? Onunla ilgili bir şey söyleyebilir misiniz?
Şimdi atımız çok şükür Sait Aksunur hat kazandı.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Yarıştan sonra da çok iyi.
Maşallah.
Hedefimiz adım adım Gazi'ye taraf gidiyoruz.
Tabii sonuçta biz gittiğimiz kadar rakiplerimiz de gidiyor ama yani ama tabii herkes orada bir umudu vardır koşmak için.
Evet.
Nasip ayrı bir şeydir.
Evet.
Ama atı oraya kim iyi getirirse sonuçta o kazanacaktır bence.
Evet. Aynen görüşünüze katılıyorum hocam. Bir de son kez bir soru soracağım. Şampiyon Long Runner'la ilgili bize bir ufak bir açıklama yapabilir misiniz? Şu anda durumu nedir? Nedir, ne değildir? Long Runner'la ilgili.
Şimdi atımız bir ufak bir sıkıntı yaşadı. Bu önümüzdeki bu pazartesi yani 3 gün sonra 3-4 gün sonra çıkıp gezecek, gezintilere başlayacağız.
Maşallah.
Önümüzdeki yarışları koşmayı düşünüyoruz. Ama tabii bu koşmamız internasyonelden önce olmayacak gibi görülüyor. 1600 internasyonelde her şey iyi giderse orayı oradan da Cumhurbaşkanı yapıp sezonu kapatacağız.
Hayırlısı. Teşekkür ediyoruz. Mehmetciğim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Başarılar diliyorum. Öncelikle şu an için Gazi için sizlere başarılar diliyorum. Çünkü önünüzdeki en büyük klasik şu anda Gazi koşusu. Gazi'nin de en büyük favorilerinden Real Runner var. Onun da antrenörü ve en önemli adamı olarak konuştunuz. Bize bilgi verdiniz. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Ekürünüze buradan sizlere başarılar diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Ayakları düz bassın. Tırnağına taş değmesin diyorum ve teşekkür ediyorum. Sağ olun Mehmetciğim.
Oldu. Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.